Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, mübarek cuma günü hürmetine Rabbim Hafız ismiyle seni korusun. Vedud ismiyle seni sevsin. Samet ismiyle seni kimseye muhtaç etmesin. Rafi ismiyle seni yüceltsin. Alim ismiyle ilmini artırsın. Baki ismiyle sana sonsuza dek Firdevs cennetinde yaşamayı nasip etsin. Allah ismin tecellisiyle tüm dualarını kabul etsin. Bu cuma günü yüzü hürmetine. Rabbim, sen bu dualarımı izzetin dergahından kabul eyle Rabbi. Kabul eyle Rabbi. Ya Rabbi, Şafi sensin. Hastalara şifa veren de sensin Rabbim. Şu anda hasta olup da bizde dua bekleyen kardeşlerime, Eşşafi isminin hürmetine Rabbim sen şifa ver onlara Rabbim. Şifa ver ya Rabbi. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimiz üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.